Gün olur, alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra. Dünyalar vardır, düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar. Gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar. Her bir tüylerinde ayrı telaş. Gün olur başıma kadar mavi. Gün olur başıma kadar güneş. Gün olur deli gibi. Merhaba arkadaşlar. Sizlere garip akımını başlatarak Türk şiir zevkini değiştiren, şiirde ölçüyü kullanmayı reddeden, kafiyeyi ilkel, edebi sanatları gereksiz bulan, hem çok eleştirilen hem de çok sevilen bir şairimizi, Orhan Veli'yi anlatmak istiyorum. Orhan Veli şiiri bütün eleştirilere rağmen bugün de hala çok sevilmektedir. Bunun nedeni onun şiirinde gündelik hayatı günlük konuşma diliyle anlatmasıdır. Böyle söyleyince çok kitap cümlesi gibi oluyor ama gündelik hayat sıradan insandır. Gündelik hayat biziz. Orhan Veli şiirlerinde de biz okuyucular kendimizi buluruz. Orhan Veli şiirine bizi dahil eder. Mesela Orhan Veli ağlar, sesini mısralarda duyarız. Orhan Veli İstanbul'u dinler gözleri kapalı, kuşlar geçer yükseklerden. Güzel havalarda mahvolur, aşık olur, eve ekmekle tuz götürmeyi unutur. Gün doğmadan deniz daha bembeyazken yola çıkar, gidebildiği yere kadar. Kardeşi Firuzan yol yapan da onun denizi ne kadar çok sevdiğini anlatmaktadır bir söyleşisinde. Yine kardeşinin dediğine göre uçurtmalar yapan Orhan Veli, Dalgacı Mahmut şiirinde gökyüzünü boyadığından bahseder. Kitabe-i Sengi Mezar'da Süleyman Efendi'nin nasırından. Yani Orhan Veli'de aslında sıradan olan hepimizin hayatı vardır. Orhan Veli'de şairanelikten kurtulmuş şiir vardır. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Şiirde ahenk unsurlarına karşı çıkan Orhan Veli'nin babası bir müzisyendir. Yani işi ahenkledir. Daha da ilginci, Orhan Veli şiirlerinin birçoğu bestelenmiştir. Yakın arkadaşı Oktay Rifat'ın da dediği gibi, Orhan Veli Türk şiirinde birkaç neslin belki arka arkaya başarabileceği bir değişmeyi birkaç yıl içinde tamamlamıştır. Tartışmalı ölümünden sonra şairin Rumeli Hisarı'na gömülmesine vesile olan liseden öğretmeni Tanpınar onun için şiirin büyük damarından gelme bir şairdi der. Ve Orhan Veli'nin mezar taşında ironik olarak kafiyeli bir şekilde Orhan Veli 1914-1950 yazar.
Arkadaşlar, sizlere her hafta bir şiir okumak ve o şiirin şairini tanıtmak istiyorum. Bu haftaki şiirimiz Gün Olur şiiri, şairimiz ise deli eder insanı bu dünya, bu gece, bu yıldızlar, bu koku, bu tepeden tırnağa çiçek açmış ağaç diyerek bizlere yaşama sevinci veren Orhan Veli'ydi. Haftaya yeni bir şiir, bir şairde görüşmek üzere. Hoşça kalın.